Herkese merhaba arkadaşlar. Java derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimize de fonksiyonlar ya da Java'da çok daha fazla kullanılan adıyla metotlara bir giriş yapacağız. Fonksiyonlar ve metotları anlamaya çalışacağız ve bu ders fonksiyonlara bir giriş anlamında bir ders olacak. Şimdi metotlar ve fonksiyonları zaten eğer programlama biliyorsanız bunları biliyorsunuzdur. Ancak hiç bilmeyenler için de anlattığımız için burada biz fonksiyonların ne işe yaradığını önceden bir söylememiz gerekiyor. Metotlar veya fonksiyonlar belli bir işi yapan ve defalarca kullanılabilen yapılardır. Fonksiyonlar yani bir defa tanımlanır. Daha sonra bu tanımladığımız fonksiyonu istediğimiz her yerde kullanabiliriz. Mesela biz daha önceden ekrana bir yazı yazmak için ne yapıyorduk? Sys out diyorduk. Sys out diyorduk. Sys out diyorduk arkadaşlar ve burada println isimli bir fonksiyonu kullanıyorduk. Bu println fonksiyonu Java'da bir fonksiyon. Biz bunun içine bir değer veriyoruz ve bu belli bir işi yapıyor. Ve biz bunu defalarca kullanabiliyoruz. Mesela burada işte merhaba yazabiliriz. Daha sonra tekrardan bir fonksiyonumuzu tekrardan kullanabiliriz. Yani bu fonksiyonumuzu defalarca kullanabiliyoruz arkadaşlar ve çalıştırdığımız zaman da karşımıza bunun direkt sonucu geliyor. Yani bu fonksiyon belli bir iş yapıyor ve bu Java'da tanımlanmış bir fonksiyon. Aynı şekilde biz de eğer belli bir işi yaptırmak istiyorsak bir fonksiyona bu fonksiyonlarımızı tanımlıyoruz ve daha sonra programımızın belli yerlerinde kullanıyoruz. Peki hani bu işlemleri atıyorum ekrana yazı yazdırma işlemini ya da başka bir fonksiyonun yaptığı başka bir işlemi kendimiz direkt kod olarak yazamıyor muyuz? Tabii ki yazabiliriz ancak bu programlamada çok güzel bir şey olmuyor. Yani şöyle düşünün. Mesela bir tane faktöriyel fonksiyonu yazıyorsunuz. Daha doğrusu faktöriyel kodu yazıyorsunuz. Biz daha önceden bu kodumuzu yanlış hatırlamıyorsam while döngülerinde yazmıştık. Faktöriyel kodunu yazıyorsunuz ve daha sonra programınıza devam ediyorsunuz. Programınızın başka bir yerinde tekrardan faktöriyel hesaplamak zorundasınız mesela. Öyle bir durumunuz olduğunu düşünelim. Orada tekrar aynı fonksiyonu, aynı kodu tekrardan yapıştırmanız gerekiyor. Tekrar tekrar bu kodları sürekli olarak kullanmanız gerekiyor. Oysa bunu mesela bir fonksiyon olarak tanımlayıp ve bu kodları bir fonksiyona yaptırıp bu fonksiyonu kullansak ne kopyala yapıştır zahmetine giriyoruz ne de kodumuz anlamsız bir şekilde uzayabiliyor arkadaşlar. İşte fonksiyonların temel mantığı budur. Bir de fonksiyonların mesela şöyle bir güzelliği var. Şimdi atıyorum siz bu println fonksiyonunu direkt olarak kullanabiliyorsunuz. Ancak bu println fonksiyonu nasıl yazılmış, işte bu işlemleri nasıl gerçekleştiriyor bilmiyorsunuz. Sadece onlar tanımlamış Java'dakiler. Siz de direkt alıp kullanıyorsunuz. Aynı şekilde ve siz tanımladığınız fonksiyonları da direkt olarak mesela atıyorum internete yükleyeceksiniz Java fonksiyonlarınızı ya da Java package'larınızı internete yükleyeceksiniz. İnsanlar sadece o fonksiyonun, sizin yazdığınız fonksiyonun ne iş yaptığı ile ilgilenecek. Yani bu fonksiyon nasıl yazılmış, bu işlemler nasıl gerçekleştiriyor diye düşünmeyecek. Bu da fonksiyonların bir başka güzel özelliği. Mesela şöyle bir örnek daha vereyim. Eğer biraz daha kafamızda tutmaya çalışıyorsak. Mesela siz bilgisayarınızda herhangi bir dosya açıyorsunuz. Şuna basıyorsunuz arkadaşlar. Karşımıza böyle bir arayüz geliyor.
Şimdi bilgisayarda ben buna bastığım zaman karşıma öyle bir şey geliyor. Ancak bu nasıl oluyor? Ben bunu hani işte bu Windows tasarlayanlar bunu nasıl tasarlamış bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Sadece benim istediğim burada dosyanın açılması. İşte fonksiyonların mantığı bu. Tanımlıyoruz ve istediğimiz her yerde artık fonksiyonu kullanıyoruz. Fonksiyonlar genel anlamıyla bu. Fonksiyonlara Java'da dediğim gibi metot da denilebiliyor. Metot denmesinin sebebi bu fonksiyonların her bir class'a özgü olması. Class'taki fonksiyonlarımızı biz bu class'ın metodu diyoruz ya da objelerin metodu diyoruz. Ancak şu anda kafa karışıklığı olmasın diye ben bunu açıklamayacağım. Şimdi basit bir fonksiyon tanımlayacağız ve fonksiyonun tanımlanmasına hep beraber bakmaya çalışacağız. Bunları bir silelim isterseniz. Şimdi fonksiyon nasıl tanımlanıyor acaba? Şurada fonksiyonun tanımlanma biçimi duruyor. Şimdi fonksiyonlarda genel olarak 4 tane şey koyuyoruz. Bir tane erişim belirleyici. Bunu şu anda bilmek zorunda değilsiniz. Dediğim gibi. Zaten bunları ileride anlayacağız. Bu public, private ve protected olabiliyor. Public, dikkat ederseniz burada public'li bir şey yazıyor. Bu public bu fonksiyonun herkes tarafından kullanılabilir olduğunu gösteriyor. Sadece şimdilik bu kadar bilseniz yeterli. Zaten bunları ileriki derslerimizde, OOP derslerimizde bunları göreceğiz. Bunu koyabilirsiniz ancak bu bir opsiyonel bir şey. Yani bunu koymayabilirsiniz. Böyle bir durumda ne olacağını da ileride göreceğiz zaten. Bir de ekstra özellikler var. Mesela ben burada static yazmışım. Static yazmayabiliriz. Bu da bir ekstra özellik aslında. Daha sonra dönüş tipi var. Dönüş tipini biz Java'da kesinlikle yazmamız gerekiyor. Bu dönüş tipi burada void olarak görülmüş. Ancak biz bu dönüş tipini fonksiyonlarımızın bir sonraki video, yani sonraki videolarında görsek daha iyi olur. Ancak bu dönüş tipini yazmak zorunda olduğumuzu söylemem gerekiyor. Bir de fonksiyon adı. Mesela burada bu fonksiyonumuz adı main. Siz herhangi bir fonksiyon tanımladığınız zaman istediğiniz ismi verebilirsiniz. Ancak hani güzel isimler olursa program açısından, yazdığınız kod açısından çok daha güzel olur arkadaşlar. Ve burada parametreler var. Bu ne işe yarıyor? Mesela biz ne yapıyorduk? Print line'ı kullanırken içine bir tane değer veriyoruz. Bu verdiğimiz değer aslında buradaki bir parametre arkadaşlar. Yani fonksiyon o verdiğimiz değere göre çalışıyor. Ancak bu derste biz parametreleri görmeyeceğiz. Bir sonraki dersimizde görsek çok daha iyi olur arkadaşlar. Daha sonra bunun tanımlanması bitiyor ve şurada iki tane süslü parantezimiz karşımıza çıkıyor. Burası fonksiyon bloğu, yani fonksiyonumuzu her çalıştırdığımızda artık burası çalışacak. Buradaki işlemler çalışacak ve yaptığımız işlemler de direkt burada olacak. İsterseniz burada for döngüsü yapabilirsiniz. Başka her türlü işlemi yapabilirsiniz. Bu her fonksiyon çağrıldığında buradaki işlemler tekrar tekrar yapılacak arkadaşlar. Fonksiyon tanımlanması tamamıyla bu şekilde. İsterseniz şimdi bir tane fonksiyon tanımlayalım. Şu ben notlarıma bakayım.
Mesela selamlama fonksiyonu tanımlayalım. Çok basit bir fonksiyon. Şimdi bu class'ımızın altında bir tane selamlama isimli bir tane fonksiyon tanımlayacağız. Bu fonksiyonu buradaki gibi public static yapabiliriz. Bu static'in burada önemli bir özelliği var aslında. Ancak bunları kafa karışıklığı olmasın diye hiç girmiyorum. İleride yavaş yavaş öğreneceğiz. Çünkü Java çok kompleks bir dil. İlk başta alışması zor. Bunları ileride göreceğiz. Daha sonra bir de void olsun. Bu dönüş tipini de şu anda yazmayalım. Bir de ismini yazalım arkadaşlar. İsmi de selamlama olsun. Ve daha sonra içine hiçbir parametre girmeyelim. Yani bunun içinde hiçbir parametre olmayacak diyelim. Daha sonra şöyle biz süslü parantezlerimizi açalım arkadaşlar. Şu anda fonksiyonumuz aslında tanımlandı. Biz bu fonksiyonumuz içinde herhangi bir işlem yapabiliriz. Mesela ekrana iki tane değer bastıralım isterseniz. Sysout diyelim. Herkese merhaba. Herkese selam diyelim. Bir de şey yazalım. Ne yazalım mesela? İyisinizdir inşallah falan yazalım. İyisinizdir umuyorum falan yazalım. Bunu da yazdık ve fonksiyonumuzun atıyorum görevi bitti. Biz şu anda fonksiyonumuzu tanımladık. Şimdi fonksiyonumuzu tanımladık ama bu fonksiyonun tanımlanması şöyle oluyor arkadaşlar. Mesela atıyorum sizin herhangi bir aletiniz var evde. Mesela atıyorum mutfakta mutfak robotunuz var. Mutfak robotu orada duruyor. Mutfak robotunun işlevi belli. Her şeyi belli. Ancak bu mutfak robotunu hiç kullanmazsak eğer biz orada böyle konu mankeni gibi durur. Yani hiçbir şekilde onun fonksiyonları vardır. O tanımlanmıştır mutfak robotu ancak kullanmazsak hiçbir özelliği yoktur. Burada da aynı mantık. Biz bu fonksiyonu burada tanımladığımız zaman kullanmadığımız sürece bu fonksiyon hiçbir işe yaramayacaktır arkadaşlar. Yani bizim bu fonksiyonu kullanmamız gerekiyor. Nasıl kullanacağız? Şimdi fonksiyonların kullanılması, biraz da terim verelim. Programlama dillerinde çağrılma olarak adlandırılıyor. Yani fonksiyonu biz çağırıyoruz. Fonksiyonu tanımladık ve fonksiyonumuzu çağırıyoruz. Nasıl çağıracağız? İlk başta ismini veriyoruz. Selamlama diyeceğiz. Daha sonra içine eğer bir değer göndereceksek değerimizi göndereceğiz. Ancak bu fonksiyonumuz şu anda içine hiçbir değer almıyor. O yüzden içine hiçbir şey göndermeyeceğiz. Ve daha sonra burada noktalı virgülle biz fonksiyonumuzun çağrısını yapmış oluyoruz. İsterseniz bakalım. Şu anda biz bu fonksiyonumuzu kullandık. Yani fonksiyonu çağırdık arkadaşlar. Bu yanına da yazalım isterseniz fonksiyon çağrısı diye. Çağrısı. Basıyorum. Evet, ne oldu şimdi? Selamlama fonksiyonumuz çağrıldı ve herkese selam, iyisinizdir umuyorum şeklinde bu içindeki işlemleri gerçekleştirdi. İşte fonksiyonların kullanılması tamamıyla bu şekilde. Bu fonksiyonu defalarca kullanabiliriz.
Bu sefer de fonksiyonumuz burada kaç tane var? 4, 8 tane var. Bu sefer de fonksiyonumuz tam 8 defa aynı işlemleri yapacak. Yani ekrana şu şekilde sonuçlarımızı bastıracak arkadaşlar. Herkese selam, iyisinizdir umuyorum şeklinde sonuçlarımızı bastırdı. Yani buradaki işlemleri gerçekleştirmiş oldu. İşte fonksiyonlar basit anlamıyla bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi isterseniz bir örnek yapalım ve faktöriyel fonksiyonunu yazmaya çalışalım. Faktöriyel fonksiyonu yine içine hiçbir değer almayacak ve içinde değişik işlemler yapacak. Zaten daha önceden yaptığımız için faktöriyel fonksiyonunu zorlanmayacağız. Sadece örnek olması açısından biz faktöriyel fonksiyonunu ben yazmak istiyorum. Bunun ismini değiştirelim. Artık buna ihtiyacımız kalmadı. Public static void olsun. İsmi de faktöriyel olsun arkadaşlar. Şimdi bu fonksiyonumuz çağrıldığı zaman biz burada bir tane obje yaratalım. Scanner objesi yaratalım ve kullanıcıdan bir tane değer alalım isterseniz. System.in diyoruz. Ve burada bu objeyi tanımlıyoruz. Daha sonra Ctrl Shift O diyerek de yukarıda import etmek istediğimizi söylüyoruz. Şimdi biz kullanıcıdan bir tane değer alacağız. Almadan önce de kullanıcıya bir tane bilgi vermek istiyorum ben. Sayı diyelim sadece. Kullanıcı sayı girmek istediğini, sayı istediğimizi anlasın. Daha sonra int sayı diyoruz. Ve scan.next int diyerek bu integer değerimizi, yani tam sayı değerimizi alıyoruz. Daha sonra ne yapacaktık arkadaşlar? Daha önceki derslerimizde bunu yapmıştık. O yüzden biraz hızlı yazmaya çalışacağım. Video uzamasın çünkü. Sayımız sıfırdan büyük olduğu sürece bir tane şurada faktöriyel değeri oluşturuyorum. Ben bu faktöriyel değerini her seferinde sayıyla çarpacağım. Daha sonra sayıyı while döngümüzü açıyoruz. Her bir döngüde ben bu sayıyı bu faktöriyelle çarpmak istiyorum arkadaşlar. Faktöriyel diyorum. Çarpı eşittir sayı diyorum. Ve sayımız da her döngüde azaltmamız gerekiyor arkadaşlar. Her döngünün sonunda. Daha sonra faktöriyel fonksiyonumuzu bitirmek için sysout'la ne oluyor şu anda? Sysout'la faktöriyel değerimizi ekrana bastırıyoruz arkadaşlar. Zaten bu işlemleri ne yaptığını biz bildiğimiz için açıklama gereği duymuyorum. Eğer buradaki mantığı anlamadıysanız while döngüsündeki kodumuza bakabilirsiniz. Burada faktöriyeli ben şöyle ekrana bir bastırayım isterseniz ve fonksiyonumuz sona ersin arkadaşlar. Ne diyor burada hata olarak? Aklım bir ara bir an Python'a kaydı. Çok özür dilerim. Şunu artı yapacaktık. Bu şekilde fonksiyonumuz tanımlanmış oldu. İsterseniz fonksiyonumuzu bir çalıştıralım arkadaşlar. Faktöriyel diye çalıştırabiliriz. İçine hiçbir parametre girmiyoruz. Çünkü şu anda içine hiçbir parametre girilmemiş bir şekilde duruyor. Bunu çalıştıralım arkadaşlar. Ekrana sayı yazdı. Faktöriyel fonksiyonumuzu çalıştırdık ve içindeki işlemler direkt olarak çalışmaya başladı. Mesela 5 diyelim. Ekrana faktöriyel 120 şeklinde sonucumuzu bastırdı. Mesela bu fonksiyonu bir defa daha çalıştırabiliriz.
Gördüğünüz gibi bir defa tanımlıyoruz. Şöyle yapalım. Bir defa tanımlıyoruz ve istediğimiz her yerde kullanabiliriz arkadaşlar. Mesela sayı dedi, 5 dedi, faktöriyel 120 dedi. Tekrardan bir faktöriyel çağırdık. Biz sayı 6 diyoruz. Faktöriyel 720 olarak sonucumuzu ekranda görebiliyoruz. İşte fonksiyonların tanımlanması ve kullanılması, yani çağrılması tamamıyla bu şekilde. Java'da biraz karışık olduğunu farkındayım. Public static tarzı olaylar giriyor. Ancak bunları yavaş yavaş öğreneceğiz. Ben de elimden geldiği kadar anlatmaya çalışıyorum zaten. Bir sonraki dersimizde de parametreli fonksiyonları göreceğiz. Yani içine değer verilen fonksiyonları görmeye çalışacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.